PRYAMOS, tüm nehirlerin yüce efendisi, Tişbe'nin ölümsüz aşkı. PRYAMOS, Tişbe ile yaşadığı aşkın binlerce yıl dillerden düşmeyecek bir efsaneye dönüşeceğini bilebilir miydi acaba? Efsaneye göre Babilonyalı genç Priamus'la sevgilisi Tişbe, Ninova kralı Ninus'un mezarı yanındaki dut ağacının dibinde buluşmak üzere sözleşirler. Buluşma yerine ilk gelen Tişbe, oradaki bir aslandan korkarak kaçar ve orada şalını bırakır. Aslan şalı dişlerken ona ağzındaki başka bir avdan kalma kanı bulaştırır. Sonra PRYAMOS gelir, kanlı şalı bulur ve sevgilisinin öldüğünü sanarak kendini öldürür. Tişbe döndüğünde Priamus'u kanlar içinde ölmüş olarak bulunca her şeyi anlar, o da Priamus'un hançeriyle kendini öldürür.
Priamus ve Tişbe'nin büyük aşkına şahitlik etmiş olan dut ağacı, kederinden bembeyaz olan meyvesini kan kırmızısına, o zamana kadar yayvan olan yapraklarını ise Tişbe'nin gözyaşlarının şekline dönüştürür. İşte bu yüzden dut lekesi sadece dut yapraklarıyla ovalanınca çıkar. Aşıkların birbirine sarılı ölü bedenlerini bulanların gözyaşları sel olur, akar. Seller derelere, dereler nehirlere dönüşür. Priamus Nehri de böylece oluşur. Anadolu inancına göre su, ay kültürüne bağlı olup hayatın sembolüdür. Ateş, hava, su ve toprak hiyerarşisinde ise antik çağlardan bu yana birinci sırayı su almıştır. Su arılık, su temizliktir. Ab-ı hayat veya ölümsüzlük suyu mitolojide önemli yer tutar. Sümer kökenli bir efsaneye göre Hızır ve İlyas isimli kutsal kişiler bu sudan içerek ölümsüzleşmişlerdir. Yine sepet içerisinde suya bırakılan bebeklerin doğduğu yere tekrar dönerek hükümdar olma hikayelerinin kökeni mitolojiye dayanır.
Sur kalıntılarından anlaşılacağı gibi eski Karataş'ın çok kalabalık bir kent olduğu anlaşılmaktadır. Ceyhan Nehri kıyısında kurulduğu düşünülen Mallos şehrinin Orta Çağlar'da 964 yıllarında tarihe karıştığı söylenmektedir. Doktor Schäfer'a göre Mallos kenti Ceyhan Nehri'nin aşağılarında bir yerde kurulmuştur. Misis Antik Şehri, Lokman Hekim efsanesiyle ünlü bir kenttir. Lokman Hekim, ömrü boyunca ölümsüzlüğün ilacını aramış, çiçeklerin ve her türlü nebatın dilinden anlayan ünlü bir hekimdir.
Efsaneye göre yine Torosların başında ölümsüzlük otunu ararken yorulur, uykuya dalar. Uykusunda kalk artık uyan, aradığın ölümsüzlük otu benim diye bir ses duyar. Uyanır, bakar ki yanı başında bir çiçek konuşmaktadır. Hemen ölümsüzlük ilacının nasıl yapılacağını çiçekten dinler ve defterine kaydeder. Ölümsüzlüğü tüm insanlara müjdelemek ister. Sevinçle Misis'in yolunu tutar. Tam Misis Köprüsü'nün üzerinden geçerken aniden çıkan bir rüzgarla elindeki ölümsüzlük ilacının tarifini yazdığı defter suya düşer. Bu olaydan sonra tüm çiçekler ve bitkiler Lokman Hekim'e küser ve bir daha onunla konuşmazlar.